Arkadaşlar merhabalar. Merko Gıda hakkında sizlere bilgi vereceğim. Malumunuz Merko Gıda bir sermaye artırımına gitmişti. 27.11.2020 tarihinde kamu aydınlatma platformunda duyurulan sermaye artışından elde edilecek fonun kullanım yerine ilişkin raporunda belirtilen Ingomar adlı yabancı bir şirkete olan 596 milyonluk dolarlık bir borcu vardı. Ve bu borcun anlaşmalar sonucunda 300 bin dolarlık kısmını ödeyip geri kalan kısmını da 3 ay sonra, yani toplamda 296.553 Amerikan doları kalan borcunu da 3 ay sonra ödeyeceğini duyurdu arkadaşlar. Elinde olan arkadaşlara hayırlı olsun dilerim arkadaşlar. Gönül ister ki sermaye artırımı yaptıktan sonra farklı farklı iş dallarına atılmasını ben daha çok seviyorum. Hani daha mantıklı oluyor. Ama işte borçlu malum şirket bu şekilde bir iş yapmış. Hayırlısı olsun dilerim. Elinde bulunan arkadaşlara hayırlı olsun. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı sakın ha sakın unutmayınız. Teşekkürler.